Yeterli yeterli ama çabuk gelirseniz tören bitecek yani, yürümek üzere adam. Neyse. Şu an şey
Gelebilirsin abi şu tarafa.
Deniz Baykal 2010 yılına kadar da CHP'nin genel başkanlığını yürüttü ve 4. Genel Başkanı olmuştu Deniz Baykal. 2010 yılında istifası niteliğinde kalmıştı koltuğunu Silivri Genel Başkan Deniz Kemal Kılıçdaroğlu. 2017 yılında bir rahatsızlık geçirmişti Deniz Baykal, beynine su çarptı ve çarpıntı yaşadı. Yoğun bir tedavi sürecine girmişti aslında. Yurt dışında
Sayın Deniz Baykal'la tanışmam emekli olduktan sonra Merkez Yönetim Kurulu toplantısına davet ederek belli konularda düşüncemi almam oldu. Bunun bir bölümü sosyal güvenlikle ilgiliydi. Bir bölümü o dönem Türkiye'de çok yaygın olarak dillendirilen, eleştirilen yolsuzluklarla ilgiliydi. Daha sonra siyasete girdim. Sayın Baykal'ın daveti üzerine siyasete girdim. Merkez Yönetim Kurulu'na seçildim. Merkez Yönetim Kurulu'ndaki konuşmalar ki Sayın Baykal günlük siyasal olayların analizini yapardı bu toplantılarda. Siyaset konusunda en büyük birikimim o toplantılarda Sayın Baykal'ın yaptığı açıklamalardı. Bunlar daha sonraki siyasal yaşamımda hep hatırladığım, belli olayların nasıl analiz edilmesi gerektiğini kendisinden öğrendiğim toplantılardı. Dolayısıyla kendisine şükran borçluyum. Teşekkür ederiz. Kendisine ve bugün hayatta olan arkadaşlarına, çünkü o dönem Merkez Yönetim Kurulu'nda görev alan arkadaşlar da kendi düşüncelerini belli bir disiplin içinde özgürce dile getirirlerdi.
Bugün Deniz Baykal'ın, rahmetli Deniz Baykal'ın Türk siyaset hayatına 1 Mart tezkeresi dolayısıyla parlamentoda yaptığı konuşma ve o dönemin genel sekreterinin parlamentoda yaptığı konuşma son derece değerliydi. Sayın Öymen'in de ifade ettiği gibi bu tutanaklar bir gün kamuoyuna yansıyacaktır elbette. Ve orada Cumhuriyet Halk Partisi'nin kararlı duruşu, onurlu duruşu, tarihine olan saygısı, Milli Kurtuluş Savaşı'na ve bu ülkeyi kuranlara karşı olan saygısı ve tezkereye evet denmesi halinde bunun Türkiye için yaratacağı bütün sonuçlar orada dillendirildi. O günün tanığı olmaktan ötürü de mutlu olduğumu ifade etmek isterim. Çünkü her olay siyasetçiye belli bir deneyim kazandırıyor. Elbette ki o deneyimlerden geçmek, süzülmek ve daha sonraki olayların daha sağlıklı analiz edilmesine de yol açıyor. Dolayısıyla biz bugün buradayız. Sayın Genel Başkanımızın huzurundayız. Onun emekleri için kendisine tekrar yürekten teşekkür ediyoruz, saygı duyuyor ve Allah'tan rahmet diliyorum. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Fotoğrafçı arkadaş. Doğukan.
Koruma arkadaş.
Çok girerseniz göremiyoruz.
Kenan Bey.
Herhangi bir şey bu taraf.
Kızılay'la ilgili.